Uçucu olmayan X katısının sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. altmış santigrat derecede doygun sulu X çözeltisi hazırlanarak sıcaklık sıfır santigrat dereceye getirilmiş. Sıcaklık sıfır santigrat dereceye getirilmiş. altmış santigrat derecede yüz gram suda çözünen on gram, sıfır santigrat derecede yüz gram suda çözünen kırk gram getirilmiş ve çözeltinin tekrar doygun olabilmesi için yetmiş beş gram daha X tuzu ilave edilerek çözülmüştür. Buna göre başlangıçtaki çözeltide kaç gram su bulunur diyor. Şayet çözeltide başlangıçta yüz gram su bulunuyor olsaydı aradaki fark kaç gram olacaktı? otuz gram olacaktı. yüz gram su kullanılsaydı aradaki fark otuz gram tuz olacaktı. Fakat aradaki fark kaç gram? yetmiş beş gram. Kaç katı? iki buçuk katı. Demek ki başlangıçtaki su miktarının iki yüz elli gram olması gerekiyor. Cevabımız D seçeneği. X, Y ve Z katılarının çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir. iki T santigrat derecedeki sıcaklıkta X, Y ve Z katılarıyla aşağıdaki sulu çözeltiler hazırlanıyor. Bu çözeltiler bir miktar soğutulduğunda yargılarından hangileri doğrudur? X'in çözünürlüğü endotermiktir. Yani sıcaklık artarsa çözünürlük artar. Sıcaklık azalırsa çözünürlük azalır. Yine Y'ninki yukarı doğru çıktığından dolayı endotermiktir. Sıcaklık artarsa çözünürlük artar. Sıcaklık azalırsa çözünürlük azalır. Z'nin çözünürlüğü ise egzotermiktir. Sıcaklık azalırsa çözünürlük artar. Şimdi X dibinde katısı var. Y doymamış çözelti, Z doymuş çözelti. Sıcaklık azaltılıyor. bir. Kapta çözünmeyen katı X kütlesi artar diyor. Evet, sıcaklık azaltıldığında çözünürlük azalacağından dolayı dipteki katı miktarı artar. Doğru. Y'nin kütlece yüzde derişimi azalabilir diyor. Şimdi yine Y'de endotermik, sıcaklık azalırsa çözünürlük azalacağından dolayı doymamış çözelti önce doymuş hale gelir. Sonra da dibinde katı oluşabilir ve Doymamış halden doymuş hale, doymuş halden de dibinde katı oluştuğuna göre derişim ne yapar? Azalabilir. üç. Z'nin kütlece yüzde derişimi değişmez diyor. Şimdi sıcaklık azaldığında egzotermik olduğundan dolayı çözünürlük artar. Fakat dibinde katısı olmadığından dolayı derişim ne yapmaz? Değişmez. Doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Katı ve gaz olduğu bilinen X ve Y'nin çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıdaki gibidir. Çözünürlüğü sıcaklıkla azalıyorsa, yani çözünürlüğü egzotermikse Y gaz, çözünürlüğü sıcaklıkla artıyorsa yani endotermikse X de katıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X katı Y gazdır, doğru. iki. Doygun X çözeltisi soğutulursa çözünmüş X tuzu miktarı azalır diyor. Evet, endotermikte sıcaklık azalırsa çözünürlük azalır. Doğru. Görüldüğü gibi şuradan da gelebiliriz isterseniz. Sıcaklık burada, çözünürlük burası. Sıcaklığı azalttım. Görüldüğü gibi çözünürlük ne yaptı? Yavaş yavaş azaldı. üç. T santigrat derecede doymuş Y çözeltisi ısıtılırsa çökelme olur. Çünkü egzotermiktir. Sıcaklık artarsa çözünürlük azalır. Şimdi de Y için yapalım aynı şeyi. Y için çözünürlük burada. Sıcaklığı artırdım. Çözünürlük azaldı. Sıcaklığı biraz daha artırdım. Çözünürlük biraz daha azaldı. dört. Sıcaklık düştükçe Y'nin, sıcaklık arttıkça X'in sudaki çözünürlüğü artar diyor. Doğru. X endotermik olduğundan dolayı sıcaklık artarsa çözünürlük artar. Y egzotermik olduğundan dolayı sıcaklık azalırsa çözünürlük artar. Cevabımız bir, iki, üç, dört E seçeneği. Şekildeki kaplarda yirmi santigrat derecede doymuş ve doymamış sulu N A C L çözeltileri bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Birinci kapta aynı sıcaklıkta bir miktar N A C L katısı ilave edilirse çözünürlük artar diyor. Yanlış. Çözünürlüğe etki eden faktörler çözücü, çözünen cinsi, sıcaklık, gazlar için basınç ve ortak iyondur. Yani su ekleme veya çıkarma veyahut da madde ekleyip çıkarma çözünürlüğü ne yapmaz? Etkilemez. iki. İkinci kaba aynı sıcaklıkta bir miktar saf su ilave edilirse çözünürlük değişmez diyor. Doğru.
üç. Aynı sıcaklıkta ikinci kaptaki çözelti karıştırılırsa çözünürlük artar diyor. Karıştırma var mı bunların içerisinde? Tabii ki yok, olmadığından dolayı karıştırma çözünürlüğü ne yapmaz? Etkilemez. Karıştırma çözünme hızını artırır. Cevabımız yalnız iki, B seçeneği. Sezyum sülfat ve potasyum nitrat tuzlarının çözünürlük sıcaklık grafikleri ve sulu çözeltileri aşağıda verilmiştir. Şimdi potasyum nitratın çözünürlüğü endotermiktir. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Sezyum sülfata geldiğimde ise çözünürlüğü egzotermiktir. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Buha, suyun buharlaşması ihmal edilecektir. Bir, sıcaklık on santigrat dereceden altmış santigrat dereceye çıkarılırsa, on santigrat dereceden altmış santigrat dereceye çıkarılırsa birinci kapta derişim azalır diyor. Önce dipteki katı çözünür biter. Katı bittikten sonra derişim azalır. Çünkü çözünürlük sürekli artıyor. İkinci kapta derişim değişmez diyor. İkinci kapta sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Dibe çöker ve doymuş çözelti her zaman doymuş olur. Derişim ne yapmaz? Değişmez. Doğru. İki. Sıcaklık on santigrat dereceden sıfır santigrat dereceye düşürülürse, on santigrat dereceden sıfır santigrat dereceye düşürülürse sezyum sülfatın çözünürlüğü artar. Sıcaklık azalırsa çözünürlük artar. Evet, doğru. Potasyum nitratın çözünürlüğü azalır. Evet, potasyum nitratında sıcaklık azalırsa çözünürlüğü azalır. Doğru. Aynı sıcakta birinci kaba bir miktar saf su eklenirse çözünürlük artar diyor. Saf su ekleme veya saf su buharlaştırma çözünürlüğü ne yapmaz? Değiştirmez. Cevabımız bir iki C seçeneği. T santigrat derecede beş yüz gram suda bir mol X katısı çözünerek oluşan çözeltiyi doygun hale getirmek için iki mol X katısı gerekmektedir. Buna göre T santigrat derecede X katısının sudaki çözünürlüğü kaç gram bölü yüz gram sudur diyor. Şimdi toplam çözünen X katısı üç mol. bir mol X kırk gram ise üç mol X yüz yirmi gram yapar. Su miktarı ne kadar? beş yüz gram. beş yüz gram beş yüz gram suda yüz yirmi gram çözünürse yüz gram suda, çünkü bize yüz gram suda çözüneni soruyor. beşte biri, beşte biri yirmi dört gram tuz çözündüğünde çözelti doygun olur. Cevabımız A seçeneği.
yirmi beş santigrat derecede X, Y ve Z katılarının altmışar gram suda çözünebilen maksimum madde miktarları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu bilgilerden yararlanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor. A. yirmi beş santigrat derecede Y'nin sudaki çözünürlüğü yüz gram bölü yüz gram sudur. A seçeneği altmış gram suda altmış gram Y çözündüğüne göre yüz gram suda yüz gram Y çözünür. Buna ulaşabildim. B. yirmi beş santigrat derecede doygun Z çözeltisi kütlece yüzde yirmiliktir diyor. Z'ye geldim. B seçeneği çözünen bölü çözelti altmış artı on beş yetmiş beş çarpı yüz dediğimde yüzde yirmi olarak bulunur. Buna da ulaştım. C. yirmi beş santigrat derecede beşer gram suda onar gram X, Y ve Z katıları çözünürse çöken madde miktarları çözünürlüğü en az olan Z'de en fazla çöken vardır. Sonra X, sonra Y olması lazım. Buna da ulaştım. D kırk santigrat derecede. Bize verilen kaç? yirmi beş santigrat derece. kırk santigrat derecede sudaki çözünürlükleri arasındaki ilişki diyor. Buna ulaşamam grafikten. Çünkü bana verilen grafik yirmi beş santigrat dereceye göre çizilmiş. E. X'in çözünürlüğü endotermik. Yani sıcaklık arttıkça artan. Ve Z'nin çözünürlüğü egzotermik, yani sıcaklık arttıkça azalan ise on beş santigrat derecede sıcaklık azaldığından dolayı X'in çözünürlüğü azalır, Z'nin çözünürlüğü ise artar. Çözünürlükleri değeri tabii ki Z büyük X olabilir. Yine buna da ulaştım. Cevabım D seçeneği. yirmi beş santigrat derecede saf X tuzunun sudaki çözünürlüğü kırk gram X bölü yüz gram sudur. yirmi beş santigrat derecede katısıyla dengede olan sulu X çözeltisinde üç yüz gram saf su ve yüz elli iki gram X bulunmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi yirmi beş santigrat derecede yüz gram suda kırk gram X çözündüğüne göre üç yüz gram suda üç katı, üç katı yüz yirmi gram X çözünür. Şurada üç yüz gram suyum var. yüz yirmi gram çözünmüş X'im var. Toplam X yüz elli iki gram olduğuna göre otuz iki gram da X katım var. bir. Karışımın dibindeki çözülmemiş katı X kütlesi otuz iki gramdır. Doğru. iki. Çözeltide çözülmüş katı X kütlesi yüz yirmi gramdır. Doğru. üç. Çözeltiye aynı sıcaklıkta yüz gram saf su ilave edilirse, edildiğinde oluşan çözelti doymamış olur diyor. Biz yüz gram su ilave edersek yüz gramda kaç gram çözündüğünde çözelti doygun olur? kırk. Benim elimde ne kadar var? otuz iki. Demek ki çözeltim doymamış olur. Cevabım bir, iki, üç E seçeneği.